Bugün Çanakkale'nin tek içme suyu kaynağı olan Atikhisar Barajı havzasında, Atikhisar Barajı'na sadece 1400 metre mesafede Koza Altın Gümüş Madeni tarafından uygulanmak istenen projeye karşı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda itirazlarımızı sunmak üzere ÇED İDK toplantısına katıldık. Burada Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale İl Başkanı, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi İklim Dairesi Başkanlığı'ndan temsilci arkadaşımız, Çanakkale İDA Dayanışma Derneği Başkanı, TEMA temsilcimiz, Eskişehir Çevre Derneği Başkanı ve Çevre Hukukçusu Cömert Bey ile birlikte itirazlarımızı sunduk. Toplantı sonucunda şu andaki işlemin durdurulma kararı verilmiştir. Şu anda proje durmuştur. Bundan sonraki süreç yakından takip edilecektir. Gerek Çanakkale'nin, gerek Eskişehir'in insan sağlığı, halk sağlığı ve doğanın korunması adına su kaynaklarının, topraklarının, ormanların ve tarım alanlarının, tarımsal üretimin korunması adına mücadelemizi hem hukuksal düzlemde, hem bürokratik alanda, hem de demokratik haklarımızı kullanarak sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu şekilde bundan sonraki süreçte de hep birlikte yan yana, omuz omuza gerek belediyelerimizle, gerek sivil toplum örgütleriyle, gerekse siyasi partilerle birlikte bu mücadele sürecek. Bizim altın şirketlerine feda edecek tek bir ağacımız yok, tek bir damla suyumuz yok.